Genel terimi AN ve ilk terimi 2 olan bir aritmetik dizide. Önce şunların hepsinde K olduğu için şöyle bir şey yazalım. AK'yı AK diye yazdım. AK artı 6'yı AK artı 6 tane R yazıyorum. Buna isterseniz D kullanın, R kullanın, harfin önemi yok. 6 tane ortak fark eşittir 36. Alttakini yazıyorum. AK artı 9 tane R, AK artı 9 ve AK artı 13 tane R de AK artı 13 eşit. Bunların toplamı 100. Şuraya eksiyle çarpıp taraf tarafa toplayalım. Ne oldu? Şu AK'lar gitti. Bunlar gitti. Burası eksi 6R artı 9R'den 3R. 13R de burada var. 16R oldu. Eşittir 100 eksi 36'dan 64. Dolayısıyla R'miz 4 olarak gelir. Yani bu aritmetik dizide ortak farkımız 4 ve A1'imiz 2. Bu soruda verilendi zaten. Şimdi ilk denkleme bakalım. AK artı AK artı 6. Dolayısıyla şu kısım, burayı bir renk değiştirelim. Şurası 36. R'miz 4 olduğu için burası 24. 2 tane AK'ya 12 kaldı. O halde AK'mız 6 olur. Bakın A1 2 ise A2 zaten 2 artı 4 direkt 6 olacak. Sayı küçük olduğu için direkt yerine koyduk. O halde K'mız 2 olarak gelecek. AK ikinci terim bu dizide.